Şimdi Amsterdam Bar'a gireceğim. Biraz serinlemeyi düşünüyorum orada. Peşine bakacağım ne yapacağım. Evet arkadaşlar, o meşhur Amsterdam Bar'a geldim. Şu an erken olduğu için bayağı boş. Akşama doğru burada kalabalık oluyor. Çünkü arkamdaki manzara şu şekilde. Gerçekten Tayland'daki şu manzaralı kafelere bayılıyorum. Buraya giriş yüz baht. İçeride içecek sipariş verebilirsiniz, takılabilirsiniz. Buraya gelmesi biraz sıkıntılı. Yani genel olarak Koh Phangan'da motor kiralamanız şart. Ben maalesef pasaportu unuttuğum için, yanıma almadığım için ne olur ne olmaz diye bana motor kiralamadılar. Depozit de on bin baht istiyorlar.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Nakit de yanımda yok. Yani o yüzden motorla bir türlü hallettim. Bakalım geri dönüşü nasıl halledeceğim. O da heyecanlı olacak. Büyük bir ihtimal bayağı bir yol kat edeceğim. Çünkü bayağı yukarıdayız şu an. Yani bir iki kilometre yol var yaklaşık şehire doğru. Akşama doğru da buradan on kilometre ötede o meşhur Full Moon Partisi olacak. Bakalım nasıl olacak.